Olay geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Selçuklu ilçesi Horozluhan Mahallesi Kavakaltı Sokak üzerinde bulunan bir iş yerinde meydana gelmişti. İddialara göre 32 yaşındaki Aziz U ile kardeşi 30 yaşındaki Adnan U arasında miras meselesi yüzünden kavga çıkmıştı. Kavgada sırtından tüfekle vurulan Aziz U olay yerinde hayatını kaybetmişti. Kaçan şüpheli ayçiçeği tarlasında saklanırken polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alınmıştı. İfadesinin ardından adliyeye sevk edilen Adnan U, yakın akrabayı öldürmek suçundan tutuklanmıştı.
Abini niye öldürdün?
Sanık Konya 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıktı. Duruşmada dinlenen tanıklardan Maktul Aziz ve sanık Adnan U'nun annesi Elmas U, ikili arasında miras kalan arazilerle ilgili anlaşmazlıkların yaşandığını dile getirerek, "Oğlum Aziz arazilerin tamamını kendisi kullanmak istiyordu. Adnan da hakkını ona vermek istemiyordu. Aziz, Adnan'a ait arazileri de geçen seneye kadar ekip sürmüştü. Benim bulunduğum bir ortamda Aziz Adnan'a hitaben tarlaya gelirsen seni öldürürüm demişti. Yine çok kez Aziz'in Adnan'a seni öldüreceğim şeklinde tehdit içeren sözler söylediğini işittim ifadelerini kullandı. İddia makamı tanık beyanlarının ardından açıkladığı mütalasında sanığın kardeşi kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasını istedi. Savcı tüm dosya kapsamı, deliller ve tanık beyanlarının sanık hakkında haksız tahrik hükümlerinin uygulanmasını gerekli kıldığını belirtti. Mahkeme heyeti sanık Uyar'ın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.